Geçtikçe özlemi çok artıyor. Çok özlüyorsun. Kokmuş çoraplarını insan koklar mı çocuğunun? Çoraplarını kokluyorum. Teri kalmış atletini kokluyorum ben çocuğumun şimdi. Kapı. İlk defa mercekten baktım ben. Baktığımda şapka gördüm. Tamam dedim. Kapıyı açtığımda zaten dedim Akın'ıma bir şey oldu. Onlar söyleyemedi bile. Yani söyleyecek bir şey yok ki zaten biliyorsun sen. Kapıya gel.
Eledim eledim, önlük eledim. Aynalı beşikte yavrum.